Hoş geldiniz. İyi haftalar dilerim, iyi sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Demet. Daha iyi olabilirdik. Daha iyi günlerimiz olmuştu.
Evet.
Öyle söyleyelim. Ee, yani tabii ki skor olarak, sonuç olarak söylüyorum. Ee, genel anlamda iyiyiz. Çok şükür. Sen de gayet iyi görünüyorsun. İzleyicilerimize ve sana güzel bir gün diliyorum. Ama keşke şöyle keyifli başlayabilseydim. Yani e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde artık ilk sekizi kovalayacak sonucu aldı. E, gayet rahatız diyebilseydim ama maalesef e, bunu söyleyemiyoruz.
Keşke dediğiniz gibi olsaydı. Belki kalan haftanın kalan Avrupa maçları için e, güzel şeyler söyleriz, konuşuruz inşallah. E, dün Monaco deplasmanında Galatasaray'ın tek gole mağlubiyeti var. E, yani açıklandığında şöyle baktığımızda Saint-Gilloise ve Monaco'ya sanırım e, puan alabileceğimiz karşılaşmalar gözüyle bakmıştık hepimiz ama öyle olmadı. Dünkü karşılaşma özelinde ilk yarı ve ikinci yarı inanılmaz farklı performans gördük Galatasaray'dan. Tabii artık oyuncuların yorgunluğu, oyuncu değişikliği yapamaması, Okan Hoca'nın ki kendisi de bahsetti bu durumdan ama genel hatlarıyla karşılaşmaya Galatasaray nasıl başladı, nasıl bitirdi?
E, şimdi bu maçlara, yani Saint-Gilloise ve e, Monaco maçlarına muhtemelen e, hocanın yazdığı puan dört puandır.
Hı hı.
Yani biri deplasman olduğu için dört puan yazmıştır. dörtte sıfır e, oldu. Bu gerçekten de e, beklenmedik bir durum. Yani bizim için de beklenmedik bir durum, hoca için de beklenmedik bir durum oluşturdu. Onu özellikle söyleyelim. Ee, Şimdi ilk iki yarı arasında gerçekten de geceyle gündüz kadar, okyanusla dere kadar fark var. Birinci yarı Galatasaray e, daha e, efektif bir oyun oynadı, daha e, sonuca yakın bir oyun oynadı. E, yani ilk yarıdan e, oyunu önde götürebilecek e, pozisyonlar elde etti. Ama ikinci yarı gerçekten de hani şöyle söyleyelim, e, yani çok ağır bir yenilgi sahadan e, çıkabilirdi. Onu da söylememiz lazım. Monaco'nun e, özellikle ikinci yarıda bir e, yirmi yirmi beş dakika, hadi otuz dakika diyeyim bir baskısı var. Ön alan baskısı. Oralardan Galatasaray çıkamadı. Çok ciddi baskı yedi. E, ve o baskılar sonucunda da e, çok net pozisyonlar kaçırdı Monaco. Netice itibariyle ikinci yarı e, olumsuz bir görüntü sergiledi Galatasaray. Birinci yarı ile ikinci yarı arasında fark var. Şimdi birkaç tane önemli noktayı konuşmamız lazım.
Hı hı. Buyurun.
Neden bu kadar fark oluyor? Bu tesadüfen olan bir durum değil bir kere, onu özellikle söyleyelim. Yani aa bak bu maçta böyle oldu ama hiç olmazdı diyeceğimiz durum değil. Bunu e, daha bir hafta yani e, ligde oynanan maçta diyelim Samsunspor maçında da gördük. iki sıfırdan iki ikiye yakalandı e, Galatasaray. Yani e, bu noktaya baktığımız zaman demek ki e, Ders alınması gereken bir konu var ama ders alınmamış. E, onu söyleyelim. Birincisi bu çok çok önemli. Bu noktada e, altmışlardan zaten seninle yaptığımız konuşmalarda da e, konuşmuştuk Demet. altmışıncı dakikalar civarında Galatasaray'ın tırnak içinde söyleyeyim pili tükeniyor.
Evet.
Yani o net bir şekilde görülüyor. Zaten oyun rakibe geçiyor. Dominasyon rakibin elinde oluyor. Burada demek ki birkaç tane önemli noktaya işaret etmemiz lazım. Neden böyle oluyor ya bakmamız lazım. E, tabii ki hocanın işte sakatlıklar var, oyuncu değiştiremiyorum vesaire gibi e, bir takım iddiaları olacaktır ve oldu da zaten basın toplantısında da söylüyor. Ama elindeki kadrodaki oyuncuları e, kullanmamış olması demek ki şöyle bir soruyu da beraberinde getiriyor. Bunlar e, Galatasaray'ın oyuncusu değil. Yani eğer siz bunları Ahmet Kutucu'yu, Berkan Kutlu'yu, e, Yusuf Demir'i hani ligde oynatamayacağınız oyuncular konumundaysa, bakın Şampiyonlar Ligi demiyorum.
Hı hı.
Yani siz bunları ligde oynatıp şu anda oynatacağınız, Şampiyonlar Ligi'nde oynatacağınız oyunculara bir dinlenme fırsatı oluşturamıyorsanız demek ki bu oyuncular Galatasaray'ın oyuncusu değil.
Tabii bu kadar zor durumdayken bile kullanmadığına göre demek ki hiç güvenmiyor Okan Hoca.
Galatasaray'ın oynat Yani Galatasaray'ın oyuncusu değil. Yani e, çünkü hiçbir hoca kaybetmek istemez. Demek ki şöyle düşünüyor.
Tabii.
Bu oyuncularla ben kazanamam diye düşünüyor. E, anlaşılan bu. E, o zaman transferde hata yaptı e, Galatasaray. Tabii hoca kendini savunurken işte belli bütçemiz var, o bütçelere göre hareket ettik cümlelerini kullanıyor ama sonuç itibariyle bu oyunculara da para verdiniz. Ahmet Kutucu'yu bedava almadınız. Yusuf Demir'e altı milyon euro para verdiniz. Yani E, madem öyle bunların yerine kullanabileceğiniz tarzda oyuncu almanız lazımdı. Bu birinci önemli nokta. İkinci önemli noktadan e, bahsedelim. E, bu kadar sakatlık, yani bu kadar adele sakatlıkları, bu kadar sakatlık, yani Afrika Kupası'na gitti, sakatlandı. E, sonuçta oyuncu e, sakatlanıyorsa demek ki antrenman e, biliminde de bir şeyleri gözden geçirmek lazım. Şimdi ben bu konuda net bir şekilde şunu hoca yanlış yapıyor, bunu doğru yapıyor diyemem.
Evet.
Çünkü antrenman biliminde neleri yaptığını, neleri yapmadığını bizim gözlemleme şansımız yok. Yani böyle bir durumumuz söz konusu değil. E, bu belki maç trafiğinin fazlalığından oyuncuya çok fazla yük biniyor, bunu söyleyebiliriz. E, ya da belki de dediğim gibi antrenmanda e, antrenman dozu açısından sıkıntılar var. E, oyuncular sakatlanmasın diye bir koruma kalkanı oluşturuluyor. Bu nedenle de antrenman dozu düşüyor. Antrenman dozu düştüğü için de oyuncuların e, e, verdikleri verim ve sakatlık e, olayları e, ortaya çıkıyor. Şimdi şu şunu söylemek lazım. Antrenman dozunuzun ne kadar iyi olduğunu e, gerçekten ayarlamak için çok çok önemli çalışma yapmak lazım. Şu noktada Uğurcan da sakatlanınca artık yani hani bir o kalmıştı noktasına gelince işler farklı bir boyuta geldi. Onu vurgulamamız lazım. E, düşünün İlkay hazır değil, Jakobs hazır değil. Bütün bunlar önemli.
Evet.
Ha şöyle, kendisi bireysel çalışan bir Torreira var mesela. E, Torreira hani nazar değmesin, ben bunun için söylemiyorum. Mesela o sakatlanmıyor, o oynuyor. Barış Alper'e bakıyoruz. Barış Alper de son derece güçlü bir oyuncu. O da sakatlanmıyor. Demek ki bireysel olarak kendilerine e, yatırım yapmaya çalışan oyuncularla ilgili çok büyük dezavantaj oluşmuyor. E, onu özellikle söyleyelim. Şimdi Sané'de de benzer cümleleri kullanmamız mümkün. E, bu noktada e, buna dikkat etmesi lazım Galatasaray'ın. Çünkü Şampiyonlar Ligi için yatırım yapılan bir takımdan bahsediyoruz. Bu takım, bu takım e, Şampiyonlar Ligi için kuruldu. Bir kere bunu bir kenara yazacaksınız. Şampiyonluk için zaten geçen sene de şampiyon oldu. Ondan önceki sene de şampiyon oldu.
Evet.
Yani bu kadroyu kurmaya gerek yoktu. Sadece üç oyuncuya, üç oyuncuya yüz kırk milyon euro harcadı bu Galatasaray. Yani Uğurcan'a, Wilfried Singo'ya ve e, Osimhen'e, üç oyuncuya. Yani siz yüz kırk milyonu niye harcadınız? Şampiyonlar Ligi için harcadınız. Ve bu Monaco şöyle olsa anlayacağım. Yani bu Monaco, ya tamam, yani Monaco'yu yenmek, Pafos takımına karşı berabere kaldı bu Monaco. Yani böyle bir güçlü bir kadro, yıkıp geçecek bir kadro görüntüsü yok. Şunu da söyleyelim hadi Demet, biz aramızda konuşalım.
Hı hı.
Sence kadro yapılarına bakalım ikimiz. Monaco takımı Galatasaray'dan yukarıda mı? Tek tek bakalım.
Değil. Ya kadro değerleri bu arada birbirine çok yakın.
Değil.
Ama tabii isim olarak düşününce Galatasaray'ın çok büyük yıldızları var.
Yani E yani şimdi Leroy Sané'ler, Osimhen'ler, e, İlkay'lar, e, Torreira'lar, Davinson Sanchez'ler, yani baktığımızda yani tamam Minamino diyoruz, e, Salisu diyoruz ama yani karşısına koyduğumuz zaman Balogun diyoruz ama karşısına koyduğumuz oyunculara baktığımız zaman Galatasaray kadrosunun hatta bence biraz daha yukarıda olduğunu da söyleyebilirim.
Hı hı. Tabii.
Biraz daha yukarıda. Yani şu Galatasaray'ın buradan puan almaması tamamıyla e, öncesinde yapılan yanlışların e, bir bütünlük halinde Galatasaray'ın önüne çıkması anlamına geliyor.
Evet. Bu arada deplasmanda gibi de değildi.
Bence burada önemli nokta o.
Tarafları da tebrik etmek lazım. Ben oraya giden arkadaşlarımla da konuştum. Öyle stadın üçte ikisi ve daha fazlası neredeyse Galatasaraylı taraftarlarla doluydu. Zaten seslerden de izlerken anladık.
E, Mon- Evet, evet, evet. Yani bir de zaten Monaco taraftarı, Monaco bu e, Yani Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'da e, bulacağınız taraftar açısından en yumuşak taraftar grubu. Yani orası zaten bir prenslik zaten, yani öyle çok böyle büyük bir şey değil. E, orada zaten böyle olmasını bekliyorduk. Ama işte taraftarın gücü Galatasaray'a e, geçmedi. Neden? Çünkü Galatasaray o gücü arkasına alacak şekilde bir performans e, sergilemedi. Ha, yani şöyle söyleyebilirler ya, ilk yarıda İlkay atsaydı, yani tamam doğru ama bir pozisyon yakalayıp atmak da çok kolay bir iş değil. Atsa tabii kolay bir e, pozisyon ama şunu söyleyelim, siz e, ikinci yarı, ya ilk yarıda e, biraz Osimhen'i kullandığınız kadar ikinci yarıda hiç kullanamadınız. Hiç baskıdan çıkamadınız.
Evet, doğru.
Yani bu e, ilk yarıda yine E, Osimhen'in koşularına İlkay'ın attığı toplar var, Sané'nin attığı toplar var. Yani yine bir miktar e, Osimhen'i kullanma şansı oldu. Ama ikinci yarıda Osimhen'i hiç kullanamadınız. Osimhen adeta e, o işte e, Kehrer'le e, Salisu'nun arasında kaybolan bir kimlik oluşturdu. Yani bütün bunlara baktığımız zaman yani Galatasaray'ın dersine çok iyi çalışmadığı, oyunculardan nasıl verim alması gerektiği konusunda e, çok fazla e, çalışma gerçekleştirmediği ortaya çıkıyor. Bütün bunlar Galatasaray'ın hanesine olumsuz yazıyor. Yani şimdi diyecekler, diyebilirsiniz ki ya Okan Hoca da bir maç kaybetti, bunları söylüyorsunuz. Ama Okan Hoca ya bu takım Şampiyonlar Ligi'nde iş yapsın diye verildi.
Evet.
Yani ligde zaten iş yapıyor bu takım yani. Bir, bir, kim, bir kimliği var. E şimdi bu böyle olunca işler farklı bir boyuta geliyor ve şunu da söyleyeceğim. Bir, bu sakatlık konusunun neden bu kadar Galatasaray'ın e, üstüne kabus gibi çöktüğünü e, hocanın mutlaka çözmesi gerekiyor. İki, bu takımın e, işte elliden altmıştan sonra neden bu kadar çöktüğünü, neden bu kadar düştüğünü hocanın çözmesi lazım. Üç, hoca bu transferleri yaparken faydalanamayacağı transferleri neden korudu, onu da izah etmesi lazım. Faydalanamayacağı dediğim, sözlerimin başında söylediğim Berkan Kutlular, işte
Evet. Ahmet.
Yusuf gibi, Ahmet Kutucu gibi oyuncuları neden bu kadar koruduğunu da anlatması lazım. Tabii ki çeşitli nedenler ortaya sürüyor. İşte Eren'le Metehan'ı. Şimdi Mete, Eren'le Metehan'ın arasında baktığımızda E, Metehan zaten çok yüzde yüz kullandığınız bir oyuncu değildi ki yani. O da aynen kenarda bekleyen oyunculardan biriydi.
Aynen.
Yani onu bir gerekçe olarak sunmak bence çok doğru değil. Yani şunu, bütün bunları anlatırken e, bunlardan bir ders çıkartmamız gerekiyor diye söylüyorum. Atletico Madrid maçı bir kader maçı olacak. Belki de dokuz puan Galatasaray'ı ilk yirmi dördün içinde tutabilir. Ama bu takım kadrosu, bu harcanan paraların karşılığı olmayacak. Onu anlatmaya çalışıyoruz sonuçlar öyle baktığımızda.
Bir de Günay'ı sorayım isterseniz. Çünkü o da eleştirildi bir noktada. Okan Hoca da Uğurcan'ın oyundan çıkmasının ardından maç sonunda bir sakatlanmayan kalecimiz kalmıştı. O da sakatlandı dedi.
E, Günay'ın da rakip takım hocasıyla e, girdiği münakaşa aslında biraz eleştirildi. Tam maça odaklanamadan zaten ilk şutta da gol gördük.
Gol yedi.
Evet.
Gol yedi, evet. Yani şimdi tabii oradaki e, durumu çok net bilmiyorum. Yani oradaki acaba hoca mı bir e, söz söyledi, e, ona karşılık mı yanıt verdi? Ama tabii profesyonel futbolcunun biraz daha bu konularda dikkatli olması lazım. Hele Günay gibi çok tecrübeli bir kale, kaleci için e, bunu söylememiz lazım. Şimdi onu görmediğim, bilmediğim bir konu olduğu için yorum yaparken yanlış bir şey yaparız. Yani girerken biz sana şimdi gir bakalım bir gol atarız aklın başına gelir falan gibi bir cümlemi söyledi. Çünkü orada E, durduk yerde niye yabancı bir, bir yabancıyla, bir yabancı hocayla, karşı takım hocasıyla gerilim yaşasın onu bilmiyorum. Eğer açıkladığında anlayacağız ama ne olursa olsun e, yani takımın çok kritik bir zamanda sana ihtiyacı olmuş. E, orada e, yani ısınmak gerekirken, daha böyle e, hareketli bir şekilde oyuna girmek gerekirken, konsantrasyonu yükseltmek gerekirken hocayla böyle e, o söz e, düellosu bence çok mantıklı değildi.
Değildi.
Zaten ısınmadan girdiği de çok net belli oldu. Yani o pozisyonda Günay e, ilk topa müdahale edebilirdi. İlk topa.
Evet.
Yani e, rakip kalecinin kaç tane böyle ilk topa müdahale ettiğini net bir şekilde gözlemledik.
Peki iki iki buçuk dakikamız kaldı. Yarın da Samsunspor A E K takımıyla karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'de Norveç'te Brann deplasmanında olacak. Bu iki mücadeleye de kalan süremizde değinelim. Fenerbahçe ile başlayabiliriz.
Tabii ki e, şimdi Fenerbahçe için de kritik bir süreç, kritik bir eşik olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız tabii Norveç, e, o soğuk, deplasman, yani bunlar e, Fenerbahçe için en büyük handikap.
Soğuk. Evet.
Ama Fenerbahçe de kendi içerisinde bazı sorunlar oluşturuyor. Yani onu da anlamakta zorluk çekiyor. Mesela bir Becao sorunu, e, yani neden e, kadro dışı bırakıldı? İşte ben niye oynamıyorum dedi, kadro dışı bırakıldı. Yani bir oyuncunun ben niye oynamıyorum deme hakkı var hocasına. Eğer E, bu noktayı, bunları söyleyemeyecekse o zaman iletişimde e, bir e, kopukluk olur. Neyse bunu bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Tam maç gününe doğru konuşmayalım ama bunun üzerinde de konuşmak gerekiyor. Tedesco e, son maçı e, son derece kötü oynadı. Kötü bir e, sınav verdi. Sınıfta kaldı demiştim. Aynen de e, o görüşteyim. Şimdi e, sanıyorum bu hataları bir daha yapmayacak. E, öyle vurguluyorum. Yani Brann maçında yapmayacak. Neden yapmayacak diye düşünüyorum. İşte Talisca ile Asensio'yu birlikte oynatmayacak. E, herhalde Archie Brown'u sol kenarda oynatacak. Zaten Mert Müldür'ü oynatacak diye düşünüyoruz. Yani böyle bir kadro oluşacak. Eğer Fenerbahçe E, ideal oyun e, kadro, ideal bizim düşündüğümüz şekilde bir kadro yapılanmayla ve bireysel e, olarak da e, performans olarak iyi noktada olursa ben oradan iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum. Yani mesela Kerem Kerem gibi oynayacaksa, şu anda Kerem hiç Kerem gibi oynamıyor yani onu özellikle söylemem lazım.
Evet. Peki son bir dakikamız, orada da Samsunspor'a değinelim.
Samsunspor'a bir de bir dakikayı da Samsunspor'a ayırayım. Samsunspor'a ben çok güveniyorum. Ee, özellikle geçiş oyunlarını çok iyi oynayan bir takım olduğu için de E, ben e, işte rakibin e, biz hani Samsunspor karşısında daha iyi sonuç alabiliriz diye bir duyguya kapılması halinde Samsunspor'un maçı kazanabilecek performansı olduğunu vurgulayabilirim.
Evet.
Hem Fenerbahçe'ye hem de Samsunspor'a başarılar diliyorum. Çünkü kötü başladık Avrupa haftasına. Tam da her şey iyi gidiyor derken bir anda olumsuz noktaya geldik.
Hı hı.
Ülke puanı ve kulüplerin puanları açısından bu iki galibiyete, yani her iki takımımızın da galibiyetine ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın. İyi sabahlar tekrar.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Bağlantımızı noktalıyoruz. Bu saat dilimizin de sonuna geldik. Bir ara vereceğiz. Sonra saat onda stüdyo konuğumuz ve ben buradayız.